Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere en sağlam Instagram takipçi hilesi sitelerinden birini göstereceğim. Kendinize ücretsiz ve şifresiz bir şekilde takipçi gönderebilirsiniz arkadaşlar. İsteyen ücretli de gönderebilir. Hem ücretsiz takipçi hilesi var bu sitede, hem ücretli takipçi hilesi var. Bu videoda iki yöntemi de uygulayacağız arkadaşlar. Hatta dört farklı hesaba toplamda elli bin takipçi hilesi yapacağız. Onun dışında bu videoda yorumlara kullanıcı adını bırakan herkese bir dahaki Instagram takipçi artırma videosunda bedava takipçi göndereceğiz arkadaşlar. Hatta bir önceki videoda görmüştünüz arkadaşlar, yirmi yedi farklı hesaba takipçi hilesi yapmıştık. Yani ayrı olarak da arkadaşlar yorumlara kullanıcı adınızı da bırakmayı unutmayın bir dahaki videoda takipçi göndermem için. Onun dışında bu videoda göstereceğim yöntem sayesinde de takipçi hilesi yapabilirsiniz. Şu an Instagram takipçi hilesi yapacağımız hesaplara da geldik. Gördüğünüz gibi hesapta bin altı yüz yirmi dokuz takipçi var. Bu hesapta iki yüz doksan bir takipçi ve bu hesapta bin dokuz yüz seksen bir takipçi ve son olarak bu hesapta da iki bin yüz yirmi üç takipçi var. Şimdi bu hesaplara toplamda elli bin takipçi hilesi yapacağız paylaştırarak. Ve şimdi de Instagram takipçi artırma işlemlerini yapacağımız siteye geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. Bu site sayesinde ister ücretsiz ister ücretli yapabilirsiniz. Ama ücretliler de çok dipten fiyatı arkadaşlar. Zaten sitenin ismi gördüğünüz gibi ucuz panel. Yani bu sağlayıcı bir panel olduğu için fiyatlar en dipte arkadaşlar. Evet, şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm kategoriler direkt karşımıza çıktı. İster Instagram takipçi hilesi yapın, ister Threads takipçi hilesi ve diğer platformların da takipçi hilesini yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi fiyatlar da çok uygun arkadaşlar. üç yüz altmış beş gün garantili Instagram takipçiyi dokuz T L elli iki kuruşa alabiliyorsunuz. Bir de eski hesaplar. Yani eski hesaplar olunca kolay kolay düşüşte olmuyor arkadaşlar. Kaliteli oluyor. Takipçi gönderimi yapmak için arkadaşlar bu şekilde kullanıcı adını kopyalamanız yeterli. Şifre falan girmiyorsunuz. İyi tarafı o zaten. İstediğiniz kişiye takipçi gönderebilirsiniz. Mesela şu an sipariş oluştur diyoruz. Ve siparişimiz alındı. Bu hesabında bu hesabında kullanıcı adını kopyaladık arkadaşlar. Bu hesaba da on bin adet atalım. Ve bu hesaba da sipariş oluşturduk. Bu arada siparişleri siparişler kısmından takip edebiliyoruz. Şimdi bu hesaplara da girelim sipariş. O bölümü de göstereceğim sizlere. Tek seferde bir milyona kadar sipariş girebilirsiniz arkadaşlar. Bu site sayesinde bir milyon takipçi hilesi bile yapabilirsiniz. Ve son olarak bu hesaba da on bin adet sipariş oluştur yaptık arkadaşlar. Siparişlerimizin durumunu siparişler kısmından takip edebiliyoruz. Siparişler kısmına girdik. Gördüğünüz gibi beklemede şu an e, bu siparişler işleme alınınca anlık olarak tamamlanacak. Zaten servisin adında da gördüğünüz gibi hızlı. Ve önceki siparişlerimizi de kontrol edebiliyoruz. Hepsi tamamlanmış gördüğünüz gibi.
Burada da bakiye ekle kısmı var arkadaşlar. P T R güvencesiyle üç D güvenli ödeme yapabiliyorsunuz. İster havale veya E F T ile, ister banka veya kredi kartı ile. Ve burada da destek bölümü var. Site içi soru veya sorunları buradan ileteceksiniz. Arkadaşlar videoyu durdurmuştum. Şu an tekrardan siparişler kısmına geldim. Gördüğünüz gibi siparişler tamamlandı olmuş bile. Şimdi de hesapları kontrol ediyoruz. Evet, bu hesabın bin altı yüz yirmi dokuz takipçisi var. F beş attık ve yirmi bir bin yedi yüz takipçi olmuş. Bu hesapta da iki yüz doksan bir takipçi var. F beş atıyoruz ve on bin üç yüz takipçi olmuş. Bu hesapta da F beş atıyoruz. on iki bin iki yüz takipçi olmuş. Fazladan gönderim bile yapıyor arkadaşlar. Ve bu takipçiler en ufak bir düşüş olsa bedava telafi etme hakkınız da mevcut arkadaşlar, garantili olduğu için. Sizlere son olarak hemen ücretsiz bölümü de göstereyim. Ücretsiz bölümden ister kendinize ister arkadaşınıza hiç para harcamadan, şifre girmeden bedava bir şekilde takipçi gönderebilirsiniz. on adet yazdık. Sipariş oluştur diyoruz ve siparişimiz alındı gördüğünüz gibi. Gene aynı şekilde siparişler kısmından takip edebiliyoruz. Yani ücretli sipariş gibi. Evet, sistem bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.